Vay anasını diye videoya girmek istiyorum. Arc dokuzun elli ikinci bölümünün Aldebaran başlığıyla çıktığını görünce elim ayağım titredi resmen. Arc dokuz başladığından beri Aldebaran'a ait bir bölümün çıkmasını bekliyorduk zira Tappei, Aldebaran ile ilgili en önemli bilgileri Arc dokuzda vereceğini söylemişti. Ve verdi de. Bölüm cidden inanılmazdı. Tam lore bombardımanı bir bölümdü. Heyecanımı belirttiğime göre artık spoiler uyarısı yapmanın vakti geldi. Çünkü bu video güncele dair büyük spoiler içermektedir. Eğer güncelde değilseniz bu videoyu izleyip bu heyecandan mahrum kalmayın. Gidin noveli okuyup güncele gelin. Aldebaran'ın kimliği uzun zamandır ReZero'nun en büyük gizemlerinden biriydi. No Satella No Life hikayesi için çizilen illüstrasyonda bu sorunun cevabını aldık. Çünkü bu illüstrasyonda Echidna ile konuşan Aldebaran'ın fiziksel görünümü birebir Subaru ile aynıydı. Sadece fiziksel görünüşü değil, üzerine giydiği eşofmanlar bile Subaru'nun eşofmanlarıydı. Yani Aldebaran'ın fiziksel olarak Subaru olduğunu bu illüstrasyondan öğrenmiştik. Ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorduk. Başarısız bir Subaru klonu mu, farklı zaman çizgisinden gelen bir Subaru mu, yoksa yapay bir ruh mu? Herkesin kafası karışmış ve her ağızdan farklı bir teori çıkıyordu. Bu bölümle ise kafadaki soru işaretleri son buldu. Bölümün başlarında Aldebaran, geçmişi hatırlıyor ve zamanında Echidna'nın ona söylediği bir söz geliyor aklına. Kimse benim yarattığım seni yenemez. Bu sözden anlıyoruz ki Aldebaran, Echidna tarafından Subaru'nun suretinde yaratılmış bir karakter. Burada benim yarattığım sözünden başka anlamlar da çıkarmak mümkün tabii. Bu söz, seni bu hale getiren kişi benim anlamında da söylenmiş bir söz olabilir. Ama çok ihtimal vermiyorum açıkçası. Çünkü No Satella No Life hikayesinde Aldebaran, hayatının en büyük bölümünü Echidna ile geçirdiğinden bahsediyordu. Onu yaratan kişi Echidna ise bu gayet mantıklı. Bölümün sürprizi bununla bitmiyor. Aldebaran'ın geçmişine dair büyük bilgiler de edindik. Hazır mısınız?
脳が震える。
Aldebaran'ın Emilia ile olan savaşı sırasında geçmişine dair bilgiler öğreniyoruz. Bizim bildiğimiz Aldebaran aslında çoktan yok olmuş bir zaman diliminden geliyormuş. Aldebaran'ın varlığının tek bir amacı var. O da Satella'yı öldürmek. Echidna tarafından bunun için eğitiliyor ve bu eğitimi Rüya Kalesi'ndeki cadıları öldürmek de dahil. Dünyanın kaderini belirleyecek savaş geldiğinde ise görevinde başarısız oluyor. Satella'yı durduramıyor ve gölgeler tarafından kolu alınıyor. Echidna ise Aldebaran için kendini feda ederek onu Rüya Kalesi'ne getiriyor. Aldebaran Rüya Kalesi'ne geldiğinde karşısında dört uzvunu da kaybetmiş Echidna ile karşılaşıyor. Hayatı boyunca bu görev için var olmuştu ve görevini yerine getirememişti. Satella'yı durduramamıştı. Daha sonra ise Aldebaran ölmek üzere olan Echidna'nın ağzından şu sözleri duyuyor. Ol Şamak. Dünya Aldebaran için karanlığa gömülüyor ve kendine geldiğinde Bulunduğu gerçekliğin yok olduğunu ve farklı bir gerçeklikte olduğunu görüyor. Bu gerçeklikte ise Satella mühürlenmiş durumda. Satella'nın mühürlenmesi ve hayatını adadığı görevinde başarısız olmanın verdiği özgüvensizlikle görevini terk eden Aldebaran, Priscilla ile tanıştıktan sonra onu takip etmeye karar veriyor. Fakat Priscilla'nın ölümünden sonra ise olaylar şu anki durumunu alıyor. Bu bilgiler ışığında kafamızdaki çoğu soru işareti de son buluyor açıkçası. Aldebaran'ın bir görevi olduğunu ve bu görevde başarısız olduğunu biliyorduk. Artık bu görevin ne olduğu kesinleşmiş oldu. Ayrıca Aldebaran'ın Rem'in hayatta olmasına şaşırması da anlam kazandı. Çünkü kendi gerçekliğinde Rem çoktan ölmüştü. Bu gerçeklikte ise Rem yaşıyordu. O yüzden Rem'in yaşadığını öğrenince şaşırdı. Bunun nedeni ise Subaru'nun ta kendisiydi. Aldebaran serinin yarısı boyunca Subaru'ya karşı kayıtsız bir haldeydi. Subaru'nun sürekli kahraman kompleksi içinde olduğunu ve herkesi kurtarmaya çalışmasının saçma olduğunu söylüyordu.
なのになんでそんなに背負わされなきゃならねえ。かわいそうだろうが。
Ne kadar uğraşırsa uğraşsın her zaman birilerini kaybedecekti ve kaybettiği zaman da zarar gören kendisi olacaktı. Çünkü Aldebaran'ın yaşadığı şey buydu ve Subaru'nun da aynı şeyi yaşamasını istemiyordu. Subaru'nun Ark beş sırasında konuşma yapmasına da bu yüzden karşı çıktı. Ama gelin görün ki Aldebaran'ın aksine Subaru söylediği şeyleri başarıyordu. Bu noktadan sonra ise Aldebaran Subaru'ya destek çıkmaya karar verdi. Belli ki onda farklı bir şeyler vardı ve onu takip etmeye karar verdi. Özellikle Ark yedi sırasında Subaru'yu büyük ölçüde destekledi. Priscilla'nın ölümünden sonra ise olaylar Aldebaran için kötü gitmeye başladı. Subaru çoktan ölmüş olması gereken Rem'i ne yapıp edip kurtarmıştı. Hiç kimseyi arkada bırakmayacağını söylemiş ve her zaman sözünde durmuştu. Fakat Priscilla'nın ölümünden sonra onu kurtarmak için ölümden dönüşü kullanmamıştı. Çünkü Priscilla böyle olmasını istemişti. Görevini terk ettikten sonra hayat amacını Priscilla'da bulan Aldebaran ise bu durumu sindiremedi ve olaylar şimdiki halini aldı. Aldebaran'ın şu anki amacını hala tam olarak bilmiyoruz. Bu anlattığım bölümün devamı çıkacak ve ayrıntıları öğrenmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Bunlar dışında bölüm içinde anlam veremediğim ve anlamadığım birçok kısım oldu. Echidna nasıl zaman dilimini değiştirdi? Aldebaran bulunduğu zaman diliminden geleceğe mi yoksa geçmişe mi gitti? Subaru'nun bu zaman diliminde var olmasından kaynaklı mantıken geleceğe gitmiş olması gerekiyor ama o zaman Subaru neden bu dünyaya çağrıldı? Kafamda deli sorular. Güncel takip eden arkadaşlar iletişime geçebilirse bu konuları tartışmak isterim. Yeni bilgiler ortaya çıkınca güncelleme yapacağım. Görüşürüz.
Sakın deneme, kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm.